Bizim yapmamız gereken yatırım aslında hesaplamalı çözüm yaklaşımını hem benimsemek hem de elimizdeki problemlere, çözemediğimiz karmaşık problemlere uyarmayı denemek. Bir örnek vermek istiyorum. Elimizdeki cep telefonlarının hesaplama kapasitesi Amerika'da 1980'lerin ortasında nükleer silah ve enerji çalışmalarında kullanılan süper bilgisayarlardan 2500 kat daha fazla. Yani hesaplama teknolojisinde inanılmaz bir korkunç bir dönüşüm oldu. Bu dönüşümün biz yansımalarını yeni yeni görmeye başlıyoruz. Elin Klein'in çok sevdiğim bir sözü var. Bir gerçek bilgisayar devrimi henüz gerçekleşmedi diyor. Çünkü biz bilgisayarı çok klasik anlamda kullanıyoruz. Diğer alanlara yeni paradigmalarla, problem çözüm yöntemleri ve hesaplamalı çözümlerin yansımasıyla bunun tekrar bir dönüşümü başlatmasını beklemek doğal olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Mustafa Hocam, biz de çok teşekkür ederiz. Çok öz, çok